Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbim, hangi ikramlarını inkar edebiliriz ki? Sen sonsuz ululuk, sonsuz ikram sahibi, sonsuz cömert olansın. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Öncelikle bütün kardeşlerimize Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh diyorum. Allah'ın Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan, Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah Hafızul Vekil, Bismillah Tevvabul Gafurul Afu, Bismillah Zülcelal, Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillahul Camiul Hafızul Valiyul Şehidul Alimul Hakul Nurul Darul Hadiyul Bari. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşan. Amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam babam canım her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda gidenlere ve onun yolunda gidecek olanlara feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları, insanlar, kardeşlerim. Bu videomun başlığı inşallah biiznillah azimuşan Rabbimin bahşetmesiyle dinimizden birkaç adalet damlası olacaktır inşallah. Ey kardeşlerim, bilinmesi gereksin ki adalet denince ki dinimizde birçok adalet şeyi olmuştur ki böyle insanı cezbedecek, onlardan bahsedeyim inşallah biiznillah azimuşan Rabbimin bahşetmesiyle. Şimdi ey kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslümanların halifesi, Cumhurbaşkanı, emiri iken, yani Cumhurbaşkanı iken, Müslümanların halifesi iken 40 tane yamalı elbise giyermiş. Bir gün milleti içinde, ümmet, halkın içinde yani gezip teftiş yaparken, yani kimin ne sıkıntısı var araştırıp şey ederken, milletin içinde gezerken bir tane başka dine mensup, isim vermiyorum kimse rencide olmasın diye, bir tane başka dine mensup bir kişi, tüccar der, ey hammal gel şu çuvalımı taşı, sana çeyrek ekmek parası vereyim der. Hazreti Ömer radıyallahu anh gider, çuvalı sırtlar ve halkın içinde çuvalı taşıya taşıya ikisi beraber giderler. O başka dine mensupla Hazreti Ömer radıyallahu anh. Çuval Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sırtındadır. Görenlerin hepsi bakın hele demişler, halifeye, emire, cumhurbaşkanına çuval taşıtırıyor. Herkesten aynı söz. Bakın halifeye, emire çuval taşıtıyor diye herkes geçtikçe insanların içinde, insanların hepsinden aynı cümleler söylenir ki. Şimdi dönüp birine der ki ya bunlar ne diyor der. Herkes diyor ki halifeye çuval taşıtıyor. Bunun sebebi ne yani, ne demek istiyorlar bu insanlar diye sorunca o kişi de der ki o çuval taşıttığın kişi bizim halifemiz, emirimiz, cumhurbaşkanımızdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'dır. Adam şaşırır orada, sıcak sıcak terler döker, şöyle yüzü kireç gibi bembeyaz. Der nasıl olur sizin halifenizin ipek elbiseleri içinde, altın yazmalı, gümüş sırmalı elbiseler içinde olması gerekmez midir? Bu nasıl bir iştir? 40 tane yamayla nasıl bir halife olabilirdir? Ve orada kelime-i şehadet getirip Müslüman olur. Bu güzellik karşısında cezbolur ve kelime-i şehadet getirerek orada oracıkta Müslüman olur. Yine bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslümanların halifesi, emiri, cumhurbaşkanı iken bir yere gidecekler, bir kasabaya diyeyim gidecekler, bir şehre yani. Bir mabedin anahtarlarını teslim alacaklar. Şimdi bir tane eşek vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hizmetçisiyle gider ki hizmetçisi çok ısrar eder beni de götür diye. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne kadar kabul etmese de dayanamaz, kabul eder ve beraber yola çıkmaya karar verirler. Ama Hazreti Ömer bir şart koşar hizmetçiye, der, eşeğe der sırayla bineceğiz der. Belli bir miktar sen bineceksin, belli bir miktar ben, belli miktar sen, belli miktar ben. Sen bindiğinde yuları ben çekeceğim, ben bindiğimde yuları sen çekeceksin der. Şimdi sırayla eşeğe binmeye başlarlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a hizmetçidir, ben binmem der, yuları sen nasıl çekeceksin, sen halifesin der. Hazreti Ömer radıyallahu anh der, öyleyse seni götürmem der ve kabul eder. Şimdi hizmetçi biner, Hazreti Ömer radıyallahu anh yuları çeker. Hazreti Ömer radıyallahu anh biner, hizmetçi yuları çeker. Yolda nöbetleşe nöbetleşe eşeğe binerek mabede doğru giderler ki. Tam mabede varacakları anda sıra hizmetçiye gelir, eşeğe binme sırası. Ondan sonra hizmetçi der ki, ey Müslümanların emiridir. Şimdi yanlış anlarlar. Hizmetçi, sen halifesin, senin eşeğe binmen lazım. Der yok, sen bana söz verdin, sözünde durman lazım. Yoksa seni getirmeyecektim, sen kabul ettin. Ve hizmetçi eşeğe biner, mabede yaklaştıklarında Hazreti Ömer radıyallahu anh eşeğin yularını çeke çeke mabede doğru gelirler. O kişilerin yanına, başka dine mensup kişilerin. Kişiler hizmetçiye yönelip eşeğin üstündeki hizmetçiye emirimiz, halifemiz hoş gelmişsiniz diye eteklerine sarılırlar, şey yaparlar. Hizmetçi böyle kaş göz işareti yapar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hizmetçisi. Der, halifenizdir o yuları çeken kişidir. Üstünde 40 yama olan kişidir. Ondan sonra inanmazlar. Neyse hizmetçi der ki böyle böyle başımdan böyle olay geçti. Sırayla eşeğe biniyorduk. Eşeğe binme sırası bana geldi. O yüzden halifemiz yuları çekiyordu. Ben eşeğe binmiştim der. Ve inanırlar.
Orada onlar da anahtarı Hazreti Ömer radıyallahu anh'a teslim ederler ve oracıkta hepsi Müslüman olur. Bu ne güzel bir dindir der, ne adaletli bir dindir. Bir halife, emir, cumhurbaşkanı hizmetçiyi eşeğe bindirmiş, kendisi ise eşeğin yularını çekiyor der. Bu nasıl bir şeyliktir, yani nasıl bir cömertliktir, nasıl bir yapıdır diye orada cezbolur ve Müslüman olurlar orada. <clears throat> Yine ey kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh diyormuş, dağda bir kurt bir kuzuyu kapsa hesabı Ömer'e sorulur halifeyken. Şimdi fazla şey yapmayayım, konumu dağıtmayayım. Bir de Osmanlılar zamanından bir iki örnek vererek videomu sonlandırayım inşallah, fazla zamanınızı almadan. Şimdi ey kardeşlerim, Osmanlılar zamanında kışın kar yağdığı zaman öküzler yani inekler, danalar boğazlanıp yani kesilip şeydi, parça parça bölünür ve kar yağdığı zaman her dağın tepesine bir parça dana et yani bırakılırmış. Çünkü dağdaki kurtlar aç kalmasın diye. Ceylanlar, geyikler, tavşanlar için ise burma bırakılırmış. Çünkü kar çok yağıyormuş. Onlar aç kalmasın, susuz kalmasın diye. Ve dikkat ederseniz ki eski yapılarda, cami demiyorum, cami Allah demek, Allah'ın ismidir. Eski mescit, mescit diyorum cami yerine. Eski mescitlerde dikkat ederseniz kapıların kenarında kuş yuvaları vardır ki. Yine ki ey kardeşlerim, çığ tehlikesi olduğu halde bunu yaparlarmış. Kaç kişi de hayatından, canından olmuş bu yüzden, bu hizmet uğrunda. Şimdi ey kardeşlerim, yine Osmanlılar zamanında cami demiyorum, mescit diyorum ben. Siz yani cami olduğunu düşünün. Şimdi mescitlerin önüne birer tane demir çubuk, üstüne de bir tepsi yapıştırılırmış. Veya bir taşın üstüne bir tepsi konurmuş. Herkes sadakasını o tepsinin içine atarmış. Şimdi İhtiyacı olan, bakın dikkatinizi çekiyorum ey kardeşlerim, adalete bakın. Osmanlı halkının içinde bulunduğu şeye, yani ahenge bakın. Şimdi geliyor adam aç aç, çok aç. İki ekmek yiyecek adam tutuyor, yarım ekmek parası alıyor. Tutuyor zeytin parası, helva parası almıyor ama. Yavan ekmeğe razı oluyor. Diyor onu diğer kardeşim alsın diyor. Sadece yavan ekmek parası alıyor. Ondan sonra karnını doyurmak için o para orada yığılıyor. Kimse el uzatmıyor. Gece gündüz o tepsi orada. Kimse gelip de ihtiyacının dışında bir şey almıyor. Hatta ihtiyacını da almıyor. Mesela bir ekmek parası almışsa 100 gram helva parası almıyor ya da zeytin parası. Diyor onu başka kardeşimin ihtiyacına gitsin diyor. Yani o diğer kardeşini düşünüyor, o diğer kardeşini, o para orada yığılıyor, tepsiden yere dökülmeye başlıyor. Ve devlet görevlileri, hazineden sorumlu devlet görevlileri tepsiyi boşaltıp hazineye götürüyorlar, bir miktarını bırakıp. Hazineye götürüp hazineye o parayı teslim ediyorlar. Devlet hazinesine. Ey kardeşlerim, yani o tepsi günlerce, aylarca, belki de gece gündüz dışarıda olmasına rağmen kimse ihtiyacı kadar bile almıyor. İhtiyacının yarısı kadar para alıyor ve diğer kardeşini düşünüyor. Diyor o gelip faydalansın, o alsın, kullansın diye. O ona saygı gösteriyor, o ona, yani kimse şey etmiyor. Şimdi ey kardeşlerim, burada videomu sonlandırıyorum. Fazla şey yapmayayım. Evet, hepinizi Allah'a Celle Celaluhu'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın Celle Celaluhu'nun huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu çoluk çocuğumuza, biz bütün Müslümanlara, devletimize, milletimize, bütün Müslüman kardeşlerimize şeytan ve ordularına karşı zaferler nasip eylemeni, bizleri muzaffer eylemeni senden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyoruz. Bizlere hayırlı maddi ve manevi şifalar, hayırlı maddi ve manevi rızık kapıları nasip eylemeni senden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyoruz. Allah'a emanet ettim. Allah yar ve yardımcınız ola. Her iki dünyanız cennet ola inşallah.